Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün otuz Kasım Perşembe İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, geldik Aralık ayına. Tabii ki Kasım'dan sonra Aralık ayına gireceğiz. Ve dolu dizgin sene son ayı. Allah ne desek boş. <laughs> Koskocaman sene bitti. İşte bugün yine güzel bir yarışlar var İzmir'de ve Kocaeli'de. Tabii ki arkadaşlar e, yurdumuzu biliyorsunuz. E, uzun zamandan beri, birkaç günden beri bayağı şiddetli yağışlar, hatta fırtına, hortumlar bile e, görüldü. Maalesef can kaybı da oldu. Allah rahmet eylesin. E, denizler taştı. Yani İzmir'de bile e, Alsancak tarafı olduğu gibi denizin e, yükselmesi sonucu, tabii fırtınanın da etkisiyle e, çoğu yerler, iş yerleri, hatta benim e, eski çalıştığım yer bile oralar yani yarım metreye kadar suyla dolmuş, yani düşün artık. E, kaldı ki orası denizden nerede baksanız bir, en az bir iki yüz üç yüz metre kadar uzakta olmasına rağmen oralara kadar su gelmiş. Deniz suyu. Allah Allah herkese e, rahatsızlananlara acil şifalar diyelim. E, çok büyük geçmişler olsun bütün herkese ulus olarak. Kolay değil. E, tabii ki çarşamba günü yine aralıksız olarak e, şiddetli yağmur devam etti. Ama perşembe günü için yağış gözükmüyor. Tabii e, İzmir'in havasının nasıl olur belli olmuyor. Çünkü bakıyorsunuz e, bir yerde sağanak yağış varken karşı tarafta e, bazen bir bakıyorsunuz günlük güneşlik hava olabiliyor. Yani dört mevsimin gerçekten yaşadığı bir yerdeyiz. Ben bunu e, bizzat defalarca şahit oldum. Çünkü hem kar yağışı, hem soğuk, hem sıcaklık, hem e, yağışlar, hepsini ne ararsanız var. E, o yüzden yine pist durumu e, eğer yarın yani yarış saatinde, çünkü yarışlar on dörtte başlayacağı için e, yani diyelim ki bugünden itibaren on ikiden itibaren gece yağmur yağmasın sabaha kadar e, yine pistin nemli olacağını düşünüyorum ben. Yani bu çamurluğunu korur çünkü bayağı yağmur yağdı. Çünkü en azından etrafımdan görüyorum. E, daha önceki senelerden de e, pistin bu şekilde olduğunu, hatta iki gün önceden yağan yağmur bile İzmir pistini çamur olarak bırakabiliyordu. O yüzden pistlerimizin e, ben çamur olduğunu düşünüyorum. Tabii Kocaeli'de e, yağmur var mı? Vallahi hava durumunu bir de haberlerden izlediğim kadarıyla orada da var. Bayağı şiddetli yağmurlar oldu. Büyük ihtimalle orası da çamurlu. E, sizler yine e, en azından yarış saatine yakın e, bakarsanız en azından bir teyit etmiş olursunuz diye düşünüyorum. Gelelim yarış programımıza. E, günün birinci koşusundan itibaren e, startımızı verelim. Fazla da vaktinizi almadan. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım. Bu arada e, güzel yorumlarınız ve destekleriniz için de çok çok teşekkür ederim. E, sağlıcakla kalın. Gerçekten e, bana da çok güzel bir moral verdiniz. Evet, günün koşusuna başlayalım. Birinci koşumuz saatler on dördü gösterirken maiden satış koşusuyla başlıyor. üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum yarışıyla. Tabii artık e, satış koşuları bayağı çoğalacak. üç yüz elli bin T L'den başlıyorlar. Maşallah diyelim. Ama güzel taylar var. Bayağı güzel taylar var.
E, ben burada bir nolu Aleko, bu Faruk temsilcisi, anne kanatında Sergen tam bir çamur orijini. Faruk de zaten e, anne kanatlı bir Amerika'dan gelme, yani yurt dışı e, menşeli bir safkan. Orijin olarak baktığım zaman yani tam bir pistin etkili bir safkan olarak gözüküyor. Bence kazanması da çok çok normal gözüküyor. Bu pistin etkili bir ismi. E, o yüzden ben büyük ihtimalle bu safkanın bir aksilik olmadığı takdirde kazanmasını bekliyorum. Küçük risk sevenler için diyelim, eğer bu aya banko tercihi kullanmak isteyenler için bir nolu Aleko'yu Muhammed Bilgin'le tek olarak geçebiliriz. Ama e, tabii ki rakip arayanlar olacak, muhakkak olacak. E, kimleri yazabiliriz? dokuz nolu Karaca Hatun, altı nolu Rüzgar Gold ve sekiz nolu Yalnızan benim sizlere önerebileceğim isim olarak e, söyleyebilirim. Yani bir önce dokuz, altı, sekiz daha sonra. Günün ikinci koşusu şartlı dişilere ait apranti'ye mahsus üç ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre kum yarışına geldik. sekiz safkanın da yer almış olduğu bu koşu gerçekten zor. Bugün zaten yarış genellemesine bakarsak korakor yarışlar yine bizi bekliyor arkadaşlar. iki nolu Fast Dancing Girl bir line-up temsilcisi. Hakan, Hakan herhalde kardeşimizin ismi. Evet, Halit Gökçe ile start alacak olan bu safkan son ikinciliği güzel. Safkanın genel durumu da iyi. E, anne kanatından bir The One Night'ta ağır pistte, çamur pistte yatkın taylar veriyor. E, bunu en azından e, koş, daha önceki koşmuş olduğu taylardan biliyoruz. The One Night'ı zaten daha önceki yıllarda kaybettik. Ama maşallah güzel taylar veriyor. Gazi kazanan tay bile vermişti bu safkan. E, güzel ikincilik çalışmaları da gayet tatminkar olan safkan. Ben de ilk sırada. Daha sonra Altınoğlu Beyond the Sea. Yine bir Victor Galop temsilcisi. Ee, İbrahim Sefa Söğüt'le start alıyor. Safkan da son ikinciliğinden sonra daha iyi duruma geldi. Bence bu yarışta da etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Zaten apranti yarışı olması biraz yarışı daha da cazip hale getiriyor. yedi nolu Blackpink bir Kongres temsilcisi. Gerçekten Amerika'da oldukça iyi taylar verebilen bir orijin. E, Mertcan Akın'dı galiba eğer yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Mertcan Akın'la start alacak olan Safkan'da yine çalışmaları oldukça iyi ve bu piste de çok yatkın bir Safkan. Bir nolu Santorini Gör bir Aprol temsilcisi. Oktay Kızıltaş'la start alan Safkan da yine bu gruptan e, etkili yarış koşmasını beklediğim bir Safkan. Zaten daha iyi gruplarda da bile bayağı başa baş startı var. Safkan'ın son dördüncülüğü fena değil. Bir de üç nolu Merilex bu Lineart'ın diğer temsilcisi de Mert Uyar'la bence ihmal edilmemesi gereken bir diğer isim. Son çalışmalarını bayağı beğendim. altı yüz otuz altılık işi de oldukça tatminkardı. Çamur pistte de yatkın bir safkan görünümünde. iki altı yedi bir üç benim bu koşu için sıralama. Günün üçüncü koşusu yedili plasinin de başlangıç ayağı olan bu koşun bir yine bir maiden satış koşusu. üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum yarışı. Evet, maidenler bugün bölündüğü için biraz fazla gözüküyor. Ben burada üç nolu Cömert Soy. Cömert Kan temsilcisi e, kardeşimizin ismi Mert herhalde. Ali Berk Metin'le start alacak olan safkan. Zaten e, birkaç yarıştır bu apranti kardeşimiz e, biniyor ve bayağı da uyumu sağlıyor. Galopları da e, beraberinde yaptı bu safkan. Bence Mert'in de ilk e, birinciliği olacak, meydana çıkacak. Yani eğer bu yarışı kazanması halinde hem Cem Ersoy meydana çıkacak hem de kendisi meydana çıkacak. O yüzden bence böyle çok uygun bir grupta eğer biraz da heyecan yapmamış olmasını dileğiyle bence bu grubu rahat geçmesini bekliyorum. O yüzden üç nolu Cem Ersoy, Mert, e, Berk Metin'in de bence e, bu yarışı kazanır. Benim de banko limanım safkan oldu arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı handikap on dört üç yaşlı Arapların bin altı yüz metre kum yarışına geldik ve on safkanın yer almış olduğu koşu oldukça korakol bir yarış yine bizi bekliyor. Altınoğlu Ağır Abi, bir oymak bir temsilcisi Ali Yıldız'la start alan safkan üç yarışı da birbirinden tatminkar olan ve çalışmalarını beğendiğimiz safkan ilk sırada. dokuz nolu Kaçın Kurası, Özgün Han temsilcisi Anne Kanat'ta Aras'tı. Yine çamur pistte de yatkın bir orijin. Bekir Mert Mehmet'le start alıyor. Oldukça uygun kiloya sahip ve son birinciliği de oldukça beğendiğim safkan. Hafif kilosunun e, bence faydası olacak. Zaten buradaki genelliğe bakarsak hepsi de hemen hemen birbirine yakın zaten kiloları. E, çalışmaları beğendim safkan. dokuz nolu Kaçın Kurası'nı yazacağız. dört nolu Coşkun Kan, Onur Kan temsilcisi İbrahim Sefa Söğüt'le start alan safkan. Yine bu aralar iyi gözüken bir safkan. Son üçüncülüğünü beğendiğim bir isim. iki nolu Bahadır. Eskiden bir Bahadır'ımız vardı. Şimdi yine bir Bahadır çıktı. E tabi o Bahadır'la bu <laughs> Bahadır arasında dağlar kadar fark var. O zaten kalite bir şampiyon bir atlardan birisiydi. İki nolu Bahadır da bir altı A temsilcisi. Pişman çizikle start alıyor. Bu safkanda en azından böyle uygun grupta bence iddialı olur. Safkanın da idman durumunu beğendiğim bir isim olarak görebilirim. Yani altı, dokuz, dört, iki bu e, ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağındaki önerebileceğim ilk isimler. Ama tabii ki burası oldukça sürprize uygun bir ayak olarak gözüküyor. O yüzden bir nolu Uzun Tay, üç nolu Hükümsüz ve beş nolu Ahen Tay da bu ayakta genişletmek isteyenlere önereceğim diğer isimler. Önceliğimiz altı, dokuz, dört, iki, daha sonra bir, üç ve beş nolu safkanlar. Günün beşinci koşusu handikap on yedi, üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metre kum yarışına geldik. Ve dokuz safkanın yer almış olduğu koşuda yine güzel bir yarış bizi bekliyor. Gerçekten çok çekişmeli bugün yarışlar var. Yani e, çamur pistte şöyle bir olay var arkadaşlar. E, eğer bir safkan e, ön grupta giden bir isim diyelim ki böyle çamur pistte de arkada biraz daha bekleyeyim derse inanın e, çamur yiyor. Çünkü e, öndeki safkan e, gittiği zaman o arkaya hamlesini yaptığı zaman direkt arkaya çamur atıyor. Yani arkadakiler iki tane e, jokeyler ekseriyette çift gözlük taşıyorlar arkadaşlar. Eğer dikkat etmediyseniz bunu dikkat edin bakın gerçekten, ama atların <laughs> böyle bir şansı yok. Şanslara görmüyorlar. Bazıları hiç görmüyor çünkü olduğu gibi önü kapalı. Sadece jockey'in e, yönlendirmesiyle hareket ediyor. Yani o yüzden bazen inanın bu çamur pistlerde çok çok e, farklı sonuçlar çıkabiliyor. İşte genellikle bu yüzden çıkıyor ama bazılarına yarıyor işte. E, yani benim anlatmak istediğim yani böyle sonuçlara e, biraz alışmak gerekiyor tabii ki ama maalesef inşallah bizde iyi yönde etkiler diye düşünüyorum.
Günün beşinci koşusundaki sıralama önce yedi nolu Yome, bir Fast Olmas'ın güzel temsilcisi Ali Yıldız'la start alıyor. Çok güzel bir form yakaladı. Kum pistte çıktı. dört yarışın üçünü kazandı. Böyle güzel formuyla bence burada da birincilikte oldukça iddialı olur. Bu yarış zaten bana göre en büyük imtihanlarından, sınavlarından birisi olacak. üç nolu Bustani, Yonobuska temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alan Safkan yine kendine uygun grupta start alıyor. Ve aynı şekilde bir nolu Poker Face, İzmir pistine aşina olan Doktor Fong temsilcisi Mürsel Kayış'la start alıyor. En azından güzel bir ikinciliğe sahip. Safkan da bugün yine birincilik mücadelesine göreceğimiz Safkan olacak. yedi üç bir diğer Safkanlara oranla biraz ön planda ama iki nolu Bukafalos yine İzmir pistine seven bir isim. Bir de dokuz nolu Bianco da bu ayakta genişletmek isteyenlere önerebileceğim diğer isimler. Günün altıncı koşusu Lozan koşusu. Her sene yapılan klasik koşulardan birisi, bir grup üç, dört ve yukarı Arapların bin altı yüz metre kum yarışı ve sekiz safkanın yer almış olduğu bu koşuda yedi nolu Rüzgar Ardahan, Yakup Bey'in güzel temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alıyor. Safkan'ın genel durumu oldukça iyi. Koşmuş olduğu gruplara göre bence bu grupta oldukça şanslı gözüküyor. Yine fit durumda geldi. İyi hazırlıklarla geldi. Kaba kum pistte, çamur pistte de çok yatkın bir safkan. Bence Özcan Yıldırım'la bu yarışta kazanması gayet normal sonuç olacak. E, o yüzden e, bence tırnağın ucunda gelen bu safkan bence bu yarışı kazanıp benim de banko isimleri arasında oldu. yedi nolu Öz, Rüzgar Ardahan Özcan Yıldırım ile. Günün yedinci koşusunda kısa vade sekiz, üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışına geldik ve altı safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman sanki bir evvelki yarışın rövanşı haline dönmüş gibi gözüküyor. Çünkü burada birçok rakip aynı gün, hatta şöyle diyeyim, üç tane safkan aynı gün aynı yarışta mücadele etmişler. Sıralama ona göre geçmiş. Tabii o günkü birincilik yapan ve çok güzel bir form yakalayan son üç yarışını arka arkaya kazanarak bu yarışta fit durumuna giren üç nolu Flawless Power, Lionheart'ın güzel temsilcisi Mustafa Çiçek'le yine bugün rövanşı vermemek için sahada ve çok formda ve iyi çalışmalarla bence kusursuz hazırlandı. Yine bugün birinciliğin en güçlü adayı olarak çıkıyor. Bugün küçük yarış sevenler için alternatif olsa bir banko adayım bu aya eğer tek olarak geçmek isteyenler için. Ama rakip arıyorsanız geçen yarışın ikincisi olan beş Altınoğlu No Heart, bu Corinthian temsilcisi Mehmet Kaya'da rövanşı almak için sahaya çıkacak. Bir de beş nolu Taizu, bu Kaneko temsilcisi. Anne kanatında da bir Indian Charlie. Indian Charlie gerçekten benim çok beğendiğim aygırlardan birisi. Diyeceksiniz ki nereden aklınıza? Bu e, eğer yanlış hatırlamıyorsam Uncle Mo'nun da Amerika'da koşan bayağı iyi bir aygır olan onun babası olması lazım. E, o yüzden ben bu safkanın, ama o evet Indian Charlie'nin tayıydı o. Ee, Özcan Yıldırım'la start alan safkan bence güzel bir formuyla bugün bu ikilinin arasından yarışı koparabilir. O yüzden e, önce üç diyeceğim, daha sonra altı ve beş de rakip olarak önereceğim. Günün sekizinci koşusu şartlı üç, dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre kum yarışına geldik. on bir safkanın yer almış olduğu bu koşuya baktığımız zaman dokuz nolu Almataka'ya, bu Almata temsilcisi Ali Can İncil'e start alan safkan son yarışta ben verdim ama e, maalesef ikincilik elde etti. Zaten iki yarışta e, güzel bir formu var. Bence bu güzel iki tane yarıştan sonra bugün birincilikte oldukça iddialı gözüküyor. Ve çamur pisti de çok yakın. E, o yüzden dokuz nolu Almataka'ya ben de ilk sırada. on nolu Tok Ateş, Ateş Topu temsilcisi e, Halit Gökçe ile start alacak olan bu safkanda performans biraz kötü gibi gözüküyor ama iyi gruplardan geldi. Bence böyle uygun grupta her zaman iddialı koşabilecek isim. O yüzden kesinlikle e, son performansına bakıp aldanmayın. Bu on nolu Tok Ateş daha üst gruplardan bu yarışa geldi. üç nolu Altın Şimşek, bu Şimşek'in o temsilcisi. Hem anne kanatından Haber Batur'dan bir de baba kanatı olan Şimşek'in ondan tam bir çamur orijin. O yüzden kesinlikle e, ihmal etmemek lazım ve mesafeye de oldukça yatkın. iki nolu Reşide, sekiz nolu safkanla ekür olan bu safkanlarda çamur pistte etkili bir safkanları ve bu safkanları kesinlikle ıskalamayalım. Son e, dördüncülüğü kum pistte yapmıştı. Bu sefer çamur pistte daha etkili koşar. O yüzden e, günün tatlı sürprizini gerçekleştirebilir. Tabii ki bir de dört nolu Kızıl Rüzgar'ı da unutmamak lazım. Bu Özgün Han temsilcisi İbrahim Sefa Söğüt'le bence bu grupta yine tatlı sürprize imza atabilecek bir diğer isim. Ama dokuz on üç iki dört sıralaması gidiyor. Ama benim ilk tercihlerim dokuz ve ondan yana, tabii ki daha sonra diğer safkanlar. Ama dediğim gibi e, önereceğim şablondaki yer alacak olan isimler dokuz on üç iki ve dört on safkanlar. Günün son koşusu şartlı dört dişiler ay dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum yarışına geldik. beş ve on nolu safkanların ekili olduğu, on iki safkanın yer almış olduğu günün son kapanış ayağında benim önceliğim üç nolu Canım Çıtır, bu Sarraf temsilcisi Mehmet Kaya'da start alıyor. Ee, ve arka arkaya iki tane üçüncülükten sonra bu yarışta oldukça şanslı gözüküyor. Çamur pistte çok çok yatkın bir safkan. Geçen sene de daha belki sezonlarda da çamur pistte güzel yarışları olan bir isim. Canım Çıtır'ı kesinlikle ıskalamayın. Hatta yani ben risk alınabilir mi derim. Yani tamamen karar sizin. Ama bu safkanın e, bu, bu yarışın net favorisi olduğunu belirteyim arkadaşlar. dokuz nolu Sufle. Bu Özgün Han temsilcisi, anneden de bir bilgin. Yani çamur pistte yine yatkın. Nevzat Avcı'da start alıyor ve güzel bir form yakaladı. Birinci, ikinci bence daha da yukarılara taşıyacak bir kapasiteye sahip. Daha sonra Altınoğlu Kumrala'da yine bu pistlerin, bu İzmir e, pistine aşina olan bir safkan. Hazırlıkları da oldukça iyi. Bugün Muhammed Bir Bilgin'le start alacak olan bu Ayabakan temsilcisi yine anne kanatından Bilgin. Yani bilginleri gördüğün zaman inanın çamur. Haber Baturlar çamur. Bunları unutmayın. Gördükçe zaten belirtiyor bunları. Sizler de en azından görün. Zaten bakın Canım Çıtır Ünsal ikinin zaten bütün yarışlarını hemen hemen İzmir'de seyrettim. İzmir'de zaten Ahmet Akçı ile zaten çoğunlukla biniyordu. Ee, O yüzden tanıdığım atları <laughs> görünce bir başka oluyor tabii. Ee, evet, Altınoğlu Kumral adayı yazdık. beş nolu Gül Nisa Can. on nolu Safkan'la ekür olan bu turbo temsilcileri de Gökhan Gökçe de bu aralar güzel bir formuyla bence burada ıskalamamak lazım. Çünkü e, bu safkanlar form tuttuğu zaman güzel yarışlar arkasından geliyor. O yüzden ben biraz daha önceliğe üç, dokuz, altı, beş olarak geçtim. Ama dediğim gibi eğer tek geçmeye kalkarsam ben üç nolu Can çıtır, ben de direkt favori çıkar. Eğer bir ilavede yeriniz varsa da o da kim olabilir? Bence bir nolu Bal Melda olur. Bu Balıkan temsilcisi. Her şeye rağmen en azından bu pistte de yatkın bir safkan. üç, dokuz, altı, beş daha sonra bir nolu safkan. Arkadaşlar önce İzmir şablonu yer alacak. Hemen arkasından da Kocaeli şablonu. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.